Merhaba, İnceleme nokta co'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda Dynabook markasının Satellite Pro C elli modelini inceliyor. Özelliklerine hep birlikte yakından bakıyoruz. Öncelikle Dynabook markasından bahsedecek olursak aslında birçoğumuzun bildiği e, önemli teknoloji üreticilerinden Toshiba bildiğiniz gibi son dönemlerde çok aktif bir şirket değildi. Ve Toshiba'nın dizüstü bilgisayar pazarındaki markası artık Toshiba değil de Dynabook olarak güncellendi. Yani Dynabook daha genç, dinamik, aynı zamanda Toshiba ile aynı hedefleri taşıyan ve yine Toshiba ekibinin ortaya çıkarmış olduğu bir marka. Yani özellikle sizin için marka güvenilirliği ve tarihi önemliyse bir cihaz alırken Dynabook modellerin arkasında Toshiba güvencesinin olduğunu başta belirtelim. Dynabook Satellite Pro C elli modelinin detaylarıyla devam edecek olduğumuzda bilgisayarı ilk olarak baktığınız zaman zaten Toshiba'dan kalan tasarım izlerini görmeye devam ediyorsunuz. Hatta öyle ki Satellite serisi bile Dynabook modellerinde devam ederken bilgisayar tasarımı olarak da Toshiba dizüstü bilgisayarları oldukça andırıyor. Dizüstü bilgisayarın tasarım detaylarıyla başlayacak olduğumuzda arka yüzeyinde oldukça sade ve şık bir şekilde konumlandırılan Dynabook logosunu görüyorsunuz. Bilgisayarın gövdesine baktığımızda ise yine oldukça sade bir tasarım dili bizi karşılıyor. Dynabook'un Satellite Pro C elli modeli uygun fiyatlı bir dizüstü bilgisayar olmasıyla birlikte plastik bir gövdeye sahip. Ancak bu plastiğin malzeme kalitesi kötü sayılmaz. Yani bulunduğu fiyat segmenti için bence kabul edilebilir bir malzeme kalitesine sahip. Windows dizüstü bilgisayarlarda tabii ki en merak edilen konulardan biri de klavye ve trackpad deneyimi. Dynabook Satellite Pro C elli modelindeki klavye deneyimi oldukça güzel. Klavye tabii ki size plastik hissiyatı veriyor ama yazı yazarken oldukça rahat bir şekilde yazı yazabiliyorsunuz. Klavyeye alışması da oldukça kolay. Özellikle ofis işleriniz için bu bilgisayarı alacaksanız ya da okulla ilgili çalışmalar yapacaksanız klavyenin deneyimi sizi memnun edecektir. Bence klavye tarafındaki en büyük eksiklik klavye aydınlatmasının olmaması. E, açıkçası bir eksi nokta belirtmek gerekiyorsa bunu belirtebiliriz. Bunun dışında bilgisayarın güç tuşunun da klavyeye entegre edilmiş olması bence tasarım olarak daha güzel bir bütünlük sağlamış diyebilirim. Trackpad konusuna geldiğimizde ise tabii ki çok iyi akıcı bir trackpad'i yok. E, ama biliyorsunuz ki bazı Windows bilgisayarlarda trackpad artık çekilmez haldedir ve e, gerçek anlamda mouse'a ihtiyaç duyarsınız. Ancak Dynabook'un bu modelinde böyle bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Trackpad'i oldukça rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dynabook Satellite Pro C elli modelinin teknik özelliklerine gelecek olduğumuzda bizim incelediğimiz modelde Intel'in yedinci nesil Core i üç işlemcisi bulunuyor. Bununla birlikte sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık S S D mevcut.
E, iki yüz elli altı gigabaytlık S S D yine giriş segment bir dizüstü bilgisayar için bence yeterli. sekiz gigabayt ön bellekte tatmin edici olacaktır. İşlemci tarafına geldiğimizde ise yedinci nesil Intel Core i üç işlemcisi bu bilgisayarı daha çok günlük kullanımda, maillerinize bakarken kullanmanız ya da onun dışında basit ofis kullanımı yapabilmeniz için konumlandırıyor. E, yani özellikle işte video kurgu yapayım ya da, e, profesyonel grafik tasarım programlarında çalışayım gibi detaylar Dynabook'un bu modelinde pek mümkün değil. Bu dizüstü bilgisayarın hitap ettiği kişiler genellikle günlük işlerini yapanlar, ofis programlarını kullananlar, e, bunun dışında bilgisayardan dizi izlemek ya da internette gezinmek isteyenler için uygun bir bilgisayar. Dizüstü bilgisayarlarda elbette pil ömrü de birçok kişi için merak konusu. Dynabook Satellite Pro modeli bu konuda da sizi çok mutsuz edecek bir dizüstü bilgisayar değil. Günlük kullanım ihtiyaçlarınızda ortalama dört beş saate ulaşabileceğiniz bir dizüstü bilgisayar. E, yani özellikle dışarıda çok uzun süre geçirmiyorsanız aktif bir şekilde bilgisayarı tam şarjda kullanabilirsiniz bir gün içerisinde. E, açıkçası şarj adaptörü çok taşımaya uygun değil çünkü birazcık eski tip bir şarj adaptörü olduğu için harici bir adaptörü var ve bu da tabii ki, e, taşınmasını biraz zorlaştırıyor. Ama dediğim gibi, e, tüm bu özellikleri bulunduğu fiyat segmenti için değerlendirmemiz gerekiyor. Dynabook Satellite Pro C elli modelinin fiyat etiketine gelecek olduğumuzda bilgisayar yaklaşık dört bin beş yüz ila beş bin lira fiyat aralığında satın alınabiliyor. Peki alınır mı diyecek olursanız, eğer günlük işleriniz için kullanacağınız bir dizüstü bilgisayar arıyorsanız ve bunun on beş nokta altı inçlik Full H D çözünürlüklü büyük bir ekrana sahip olmasını istiyorsanız, aynı zamanda ince ekran çerçeveleriyle de birlikte oldukça iyi deneyim sunan ve uygun fiyatlı bir bilgisayar almak istiyorsanız burada Dynabook Satellite Pro C elli modeline göz atabilirsiniz. Ama tabii ki de farklı kullanım amaçlarına yönelecekseniz eğer alternatif modelleri de incelemenizi öneririm. Toshiba güvencesiyle sunulan Dynabook Satellite Pro C elli modeli ile ilgili anlatabileceğimiz artı ve eksi özellikler bu şekilde. Siz bu bilgisayarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen bizimle paylaşın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.